Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlük videomuzda P K X D oynuyoruz. P K X D arkadaşlar, şöyle biliyorsunuz ki hesabımı yeni açtım. Ee, e, aynı zamanda aynı zamanda Brawl Stars videolar eğer daha fazla ve farklı oyunlar çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olursanız gerçekten sevinirim. Şöyle bir evim var arkadaşlar. Burada televizyonum var. Ya böyle değiştiriyorsunuz. Köpek, burada köpek resmi var. Burada burada oturmalar var. Ya kalkıyorsunuz. Masamız var, mutfağımız var arkadaşlar. Burada da ya bunun ne olduğunu bilmiyorum da neyse. Burası da yatak odam. Burası da banyo arkadaşlar. Burası da banyo. Burada klozet var. Var. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra dış-, size dışarıda da göstereceğim. Evet. Bakın bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar. Daha fazla da farklı oyunlar çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, video beğenmeyi unutmayın. Ka-, kanalıma abone olursanız şöyle gerçekten sevinirim. Bir de, de şurada ya bin like, o iki bin like bekliyorum. Burada, burada oyuncular, oyuncular da var yani. Ve oyuncular, diğer oyuncular da burada oynuyor. Ve telefon kalktı lan. Neyse. Ondan sonra da arkadaşlar ya burada okul var. Ya okulu göstereyim size. Ve, ve ilk önce oyunumuza girelim. Yüklenmedi ya. Hadi yüklen ya artık. Allah Allah. Oğlum yüklen, yüklensene. Allah Allah.
Telefon gitti. Oku, size okulu gösterecektim arkadaşlar. Telefon gitti ya. Allah Allah. Şansımı tüküreyim. No. Ya. Ya şansa bak ya. Valla ben bu telefona ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Oyunu alır inşallah beni. Hı. Şu önüme çık çıkma. Ödül varmış bu arada. Arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım. dört bin beş yüz. Oo, iyi lan. Ben zengin. Tekrar gidiyoruz şuraya. Bebek yazıyor bebek. Allah Allah. Okulu göstermeyeceğim bu arada. Sen okula girdiğimde beni oyuna, beni okula girmeme izin vermiyor. Ha. Oyun salonuna girelim arkadaşlar. Oyun salonunu göstereceğim size. Oyun salonunda çok güzel şeyler var orada. Bakın görüyorsunuz gir-, girişi böyle bunun. Çok güzel ya. Bir de bununla konuşabiliyorsunuz. Ha, dur bununla bir konuşalım. Ne diyor acaba? Ha, görevmiş. Evet, tamam çıktım. Ha, ben görev yapmayacağım. İşte böyle oyunlar var arkadaşlar. Ha, X P Prison hapishaneden kaçış oyunu var. Squid Game var. Mega Bright Game var. Ha, Lollipop Parkur var. Var bir de Çift, çift simülasyon, farm simülasyonu var. Hangisine girelim arkadaşlar? Ben ya Prison oyuna gireyim ya. X P Prison. Ha, ilk olarak bu oyunu oynayalım da. Ha, ondan sonra farklı oyunlar, diğer oyunda oyunlarına girebiliriz. Benim telefon bazen geç geliyor ya. Ya da, ya da telefon düşmüşse bozulmaya başladı.
Alma. Alma. Yok ya. Acaba oyunda mı sıkıntı var yoksa benim telefonda mı? O hiç bilmiyorum. Almadı, yine almadı. Allah Allah. Bu arada ya video bayağı uzamış. Ya. Video niye bu kadar uzadı ben de. Bu arada, bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ee, P K X D P K X D arkadaşlar oyuna girmeniz için şöyle bir uyarı gelmiş az önce benim oyuna yeni girdiğim hesap ettiğim için. Ee, on üç yaş küçük olanlar on üç yaş küçük olanlar bu oyuna giremiyor zaten arkadaşlar. Size söyleyeyim. on üç yaş küçük olanlar maalesef bu oyuna giremez arkadaşlar. Velilerden izin almanız lazım. Veli derken yani anneniz ve babanız, babanızdan izin almanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle işte. Evet, bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları da çekeceğim. Tabi Brawl Stars'ta Brawl Stars videolar ya, evet, ha, yarın yarın çekerim ya video. P K X'te bazen bir hatalar var galiba. O yüzden de oyuna girip çıkıyor, oyuna girip çıkıyor. Hep böyle. Araba da varmış. Bakayım araba. He, bende araba yoktu lan, doğru. Benim kafam gitti iyice. Bu arada ben karakterimi şöyle yaptım arkadaşlar. Karakterimi göstereyim. Her yeri, her yer mavi. Ben mavi rengi seviyorum ya. Ben vallahi. İnşallah, inşallah oyunda oyunu atarsa çıldırırım böyle. Şimdi burada da ha kostümler var. L ve X L var. Bunlar alınıyormuş da bunlar paralı. Paralı olduğu için o yüzden almayacağım onları.
Pizza var burada. Ya, ee, şuraya gidiyoruz ya. Ne varmış? He, burası kuaför herhalde ya. Kuaför. Bakayım. Aynen kuaför. Evet, tahmin etmişsin zaten. Evet. Burada saçlarımızı da kesebiliyoruz arkadaşlar. Ya buradan çıkalım ya. Ya kuaförde hiçbir şey yok çünkü. Şu yerdekiler ne onu anlamadım yalnız. Bunlar bunlar görevle yapıyor galiba ya. O yerdeki karpuz mu ne bir şey. Şey onu anlamadım. Oyun salonuna yine gideceğim bu arada. Ha, oyun salonunu göstereceğim size. Bir tane oyuna gireceğim yalnız da. Bir tane ben oyuna gireceğim de. De oyunu almıyor. Oyunu almıyor. X P Prison'a gidiyor. Hapishaneden kaçış oyuna giriyor. Almıyor. Niye almıyor ben de anlamıyorum ya. Of. Aldı mı? Lütfen oyuna gir. Lütfen. Evet, oyuna girdim sonunda. Oh. Şükürler. Biri aranıyor. Bunu bulan kişiye bir milyon beş yüz bin. Oo. Bayağı fazla lan. Fazla bayağı. Ha şu mu? Allah Allah. Oturayım. Niye oturdum ki? Evet. Kapıyı aç. Anahtarla açabiliyorum. Burada bir tane daha oyun var. Ha, parkur. Kolay ya. Ben parkur ustasıyım. Dedim ve şu ağzımı açtım. <laughs> Oo, yukarı çıkması da iyiymiş lan. Aa, ha şeye çarptım ya. Oradaki lazere çarptım galiba. Ben, ben ne şanssızım. Allah Allah. Şuna çarpmış.
Bak yine çarptım. Şu ağzıma, ben parkurun ustasıyım dedim, şu ağzımızı açtık iyice. İyice. Buradan geçemiyorum. Al işte. Hadi be oğlum, yaparsın ya. Hadi be Leon. Leon yaparsın hadi. Allah seni ne yapsın. Taşıyalım diyor. Hayır. Hayır ya. Oh, geçtim sonunda. Hmm. Bu parkur ne abi? Bir de ben mobilde oynuyorum ya arkadaşlar. Mobilde oynamak da sıkıntı. Yok, burası zor galiba ya. Nasıl geçeceğim ki ben burada? İnşallah geçerim. Geç. Yes. Şimdi burası da var. Hadi lan, Allah seni. Hadi, hadi. Hadi geç. Hadi geç lan. Ha, İnşallah düşmem. Heh. Düşmem dedim, düştüm ya. Ben ne şanslıydım ya. Ne oldu lan? Oyun gitti. Oyun kas. Yo, oyun gitmemiş. Oyun kastı. Ben mom ben telefon ben mobil oyunda zor oynuyorum ya. Bilgisayarda kolay oynuyorum. Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan da video çekemeyeceğim maalesef. Niye niye soruyorsanız ben ben bir video falan bulamadım maalesef. Sen mecbur mecbur telefondan video çekeceğim artık. Hmm. Hmm. Hmm, tamam. En zor anı burası herhalde.
Hayır. Zıplayarak geçeyim. Yes. Hmm, bir de lavlar var. Kolay. Kolay ya. Bunlar basit. İşte. Checkpoint, checkpoint'imizi de aldık. Bundan geçeceğiz yine. Güzel. Güzel. Aa, nasıl geçemedim ya? Oyun kastı kesin. O yüzden geçemedim. Evet. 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 Buna çarpmazsın inşallah. Leon, Leon inşallah buna çarpmazsın. Ya gözünü seveyim. Evet, çarpmadık. Oo. Lava az kalsın basıyordum da basmadım. Ha, hadi checkpoint'imizi alalım. Güzel. Ah, ah ya. Ya ya şunun yüzünden ya. Şu mor mor duvarın yüzünden ya. Al yine geçemedim. Ha, oğlum oyun kastı bayağı. Bayağı kasıyor ya. Oo. Ben lava basıyorum, ölmüyor. O burası bayağı zormuş lan. Yani buraya kesin hiç kimse geçememiştir. Bence Squid Game'e mi girsek ya? Eğer buraya geçemeyeceksem arkadaşlar Squid Game'e mi gireyim ya? Ya da ya da ben Squid Game'e gireyim ya. Buradan çıkayım. Dur. Buradan çıkayım arkadaşlar. Squid, Squid Game'e girek. Çünkü Squid Game'de ne biliyorum arkadaşlar, yeşil ışık ve kırmızı ışık. Yani onu ben iyi oynuyorum ya. Yeşil ışık ve kırmızı ışıktan iyi iyi oynarım ben ya onda. Bu arada arkadaşlar baştan söylediğim gibi bu abone abone olursanız çok sevinirim. Ve sizden iki bin like bekliyor. Like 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 atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz gerçekten sevinirim. Bu arada video o bayağı uzamış.
O zaman o zaman arkadaşlar son videomuz da olsun. Ondan sonra da da bitir. Ondan sonra videomu burada yavaş yavaş bitiririm ya. Maalesef Roblox maalesef Roblox video videosu da çekemeyeceğim arkadaşlar. Aa, gerçi ben gerçi ben Brawl Stars video çektiğimde de internet de gidiyor ya. Baştan aklıma geldi. Doğru. No, onun bu böyle uzayacak galiba ya. Bu, bu, bu böyle uzayacak galiba ya. Dur. Ha, oyuna ben Squid Game'e giremeyeceğim kesin ya. Ha, o zaman o zaman ben bitireyim burada ya. Ya izle. Son görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.